Selam. Bakın iki tane dostumuz var. Bunlar ne?
Sülük, sülükcanlar.
Sürükcanlar.
Sülükcan bir, sülükcan iki.
<laughs>
Kıvırcık yıkıyorduk. Köyden birisi kıvırcık vermiştim. Ondan sonra onu yıkıyorduk. Aa, buluştular bak. Buluşuyorlar.
Bakayım. Ne yapacak oğlum onun küçücük yavru onlar.
Aa, uzaylılar. Sürüngen uzaylı. Sonra işte aa, ne yapıyor? Üstünden geçecek.
Yürüyorlar.
Ondan sonra dedim ki atmayalım. Şimdi bunlara çimenlik güzel bir alanı bırakacağız.
Ama çimenlik güzel alan derken çöplük.
Sonra yok canım, bunu çöpe atacağız da.
He tamam, onu atalım.
Sirikcanlar.
Hadi gitsinler.
Hey, kafasını ezdi.
Şöyle yap. Hadi gitsinler.
Bak. Nereye gidecekler?
Bilmiyorum, bırak hadi bir yere.
Nereye bırak?
Ne bileyim yani.
Ay.
Onlarla mı gezeceğiz?
<laughs> Bunlarla gezelim. Sirikcan bir sürükecek. Kızıma şey yaptık da olmadı. İstemedi.
Vicdansız. Kediye mi verecektik?
Şuraya bırakayım mı?
Burası mı?
Hı.
E bırak, belki burada yaşarlar.
Burada yaşasınlar. Dur.
Şimdi biri gidecek onu ezecek.
<laughs> Amcalar da bıraktığım şeye bakıyor.
Diyecek ne bıraktı acaba buraya?
<laughs> Yani ne bırakabilirim?
Altın mı altın mı bıraktı acaba?
Sülük bıraktım.
Külçe altın.
Yaşasın diye ne yapayım?
Şimdi bugün planımız ne? Bugünkü planımız şimdi.
Planımız kamp yapmaktı. Sonra vazgeçtik.
Evet.
Ee, bazı sebeplerden ötürü.
Şimdi biz Se, Sera, Seka Parkı diye isim geliyor.
Sera Gölü.
Sera Gölü'nde normalde kamp yapacaktık. Ancak bununla alakalı kimse ne video yapmış, ne fotoğraf atmış, ne yorum yazmış, ne ücretiyle alakalı bilgi vermiş, hiçbir şey yok.
Sonra her yeri bırakmışlar ya.
Sadece birkaç tane forum sayfasında kamp yapılabilir bilgisi vardı. Şimdi oraya kadar gidip de dönüş, akşam gitmeyi düşünüyorduk. Akşam son arabayla, yedi arabasıyla. Şimdi oraya kadar gittikten sonra bir de dönüşümüz olmayınca dedi ki, heh, şimdi sağda solda kalmayalım.
Yani eğer kalamazsak sıkıntı.
Sonra dedim hani tanımadığımız memleket, sonra problem yaşarız buralarda. O yüzden iptal ettik.
Aynen. O yüzden şimdi balık tutacağız.
Şimdi de şey düşünüyoruz. E, balık tutmayı düşünüyoruz. Sonrasında annem geldikten sonra da akşam burada açık olan işte yemek yerlerine bakacağız. Yani sokak lezzeti varsa tabii, bilmiyorum.
Sokak lezzetleri yapacağız.
Belki bir bakarsın ki tezgahta adam şey yapıyordur burada, balık kızart.
Aynen. Şuradan geç.
Bilemeyiz yani hepsini.
Hangi tezgahta balık kızar? Annemin bir tane balıkçısı vardı.
Sahilde burada.
O nerede acaba?
Ya bu hepsi akşam yedide kapatıyor.
E gel bir şu önce içeriği halledelim.
Hangi içeri?
Şey alacağız ya.
Ne alacağız?
Balık malzemeleri.
Burada mıydı? Nerede? Ben bakmadım internetten. Sen bak.
İnternetten bakmadım.
Burada mı? Olabilir.
İnternetten bakmadım.
Nereden baktın?
Ee, şey yap. Anneme sordum da.
Anne ne dedi?
Söylediği yeri unuttum şimdi.
Bak işte aldım başımıza belayı.
<laughs> Ha yok, tamam tamam hatırladım hatırladım. Şey, motor aldığımız yer vardı ya, ot motoru.
Evet.
Onun oralarda bir tane var dedi. Bir tane de market var. Onun orada var dedi. Şimdi bakacağız bakayım nerede ne varmış.
Bilmiyorum ben yeri de, neyse.
Ya burada istediğiniz şeyden e, ya bir mağaza oluyor ya da iki mağaza oluyor yani. Üçüncüsü yok. O yüzden küçük zaten ya burası, o yüzden.
Doğru. Küçük olduğu için zaten güzel.
Hı hı. Burada açılış mı ne var? <laughs> Bak.
Açılış yok canım, ne açılışı? Kampanya yapmış.
Sen ne kadar yüksek.
Yüksekte değilim, ayağımda terlik var. Çok şey gibiyim ya.
Bugün acaba bugün köye şey var mıydı otobüs?
Değişik bir şekilde yürüyorum. Bugün hafta sonu yok. Şey var, taksi var. Dolmuş.
Ha.
Ne yapacaksın dolmuşa gidip?
Allah. Yo sordum.
Dolmuşa gideceğiz. Ya gideceğiz ya gitmeyeceğiz.
Pazar hiç yok. Pazar hiç.
Ha, pazar tatil.
Şu aradan girip şöyle dönelim gel.
E, bak dolmuş orada, gördün mü?
Dolmuş dolmuş.
Ha.
Şey neyse kapat sen biz bulalım.
Bulamayacak.
Bulacağım.
<laughs> Evet, balıkçı malzemesi aldık.
Kaçlık kurşun?
E, kırk beşlik aldık.
Kırklık. Kırklık kırk beş değil. otuz beş ya da kırk dedi.
Evet, kırk.
Kırklık üç tane kurşun göster. Bir de e, istavrit çaparı. İstavrit mi?
Yani bilmiyorum gelecek mi?
İstavrit mi var?
<laughs> Bilmiyorum ki var mı yok mu? Deneyeceğiz yani. Gelir mi gelmez mi?
Ha tamam, gel şu tarafa gideceğiz.
Heh.
Şimdi markete gideceğiz. Ee, av malzemelerimizi aldık.
Ah, malzemesi dedi de yani misine şey neydi?
Olsun.
Adını bile bilmiyorum, unuttum o kadar ya.
Bir sürü insan gidiyor ha. Biz de gideceğiz. Bizim neyimiz eksikmiş?
Bir deneyelim ya. Bu da bir aktivite yani sonuç olarak. Yapmadık demeyelim yani beraber.
Aynen. Aynen. Yapmıştık. Ben şu, ay, şu kadar balık tutmuştum.
Şey de yaparız. O diğer diğerine de elli atılana da bir tane çakarız. elli atarsın sen de.
Ha. Aynen. El atarım. Annem gelince annem atar.
Nasıl vardı gelirse.
Annem bir şey söyleyeceğim. Annem şanslı. Anneme gelir.
Gelir. Şimdi markete girelim, balık alacağız.
Hadi. Markete giriyoruz. Evet, balık tutmaya geldik. Şimdi Mehmet tane yakaladı. Bu istavrit galiba. Tekrardan yakalıyor. Eğer balık yakalarsa bugünkü menümüzde balık. Eğer yakalayamaz bugünkü menümüzde sokak lezzetleri var. Bakalım şu an yakalamaya çalışıyor. Kısmet de var. İleri yoksa gelmez. Hayır. O da oltayı şimdi tuttu. Misin oktu. Şimdi onu geri tuttu. Şimdi bir daha attı. Bir de koyduk ucuna. Bakalım. Üf, burada da çok sinek. Tam da bana inşallah birkaç tane yakalanıyor. Hı? İnşallah birkaç tane daha yakalarız diyorum. <laughs> Evet, bir tane daha yakaladım. Dur ben nasıl alacağım? Nasıl alacaksın? Oltayı kenara bırak. Evet. iki üç tane yakalaman lazım ki bizim de hakkımızın olması lazım. Bir tane oldu. Güzel. İkişer üçer gelseler iyi de. Neyse dikkat et. Var da gelmiyorlar, gelemiyorlar. Gelmek istemiyorlar herhalde. Bu bize yetmesi için bizim iki kilo falan tutmamız lazım. Şu an mor oldu çizgisi. İleride adamlar tutuyor da bir tane tutamadık. Yani buraya geliyor mu? Anlamadım. Geldi mi? Her kamerayı açtığımda balık geliyor. Harbi mi? Çok hızlı çektin belki. Kaldırsaydın. Kaldırsan öyle olunca. Tüh. Gitti. Bir tane daha geliyordu zor bela. Neyse bakalım belki gelir. Şöyle çekip olmadı, yavaş yavaş şey yapacağım. Belki de. Üü, ilerisi mosmor oldu, çok güzel bak. O ileride de varmış bir yer. Bak orada da tutuyorlar. Çizgisi güzel oldu. Çizgisi baya güzel oldu. Manzara. Bir tane adam var şu an. Yani bayağı yakaladı yirmi tane falan. Ama bize gelmiyor abi. Niye gelmiyorsunuz? Bizi beğenmediler herhalde. Kovamla bekliyorum. Balıklar sizi bekliyoruz. Ben size söyleyeyim, o adam iki kilo tutar bence. Misinası da kopmadı valla. Adam işi biliyor.
Balık tutamadım. İki tane balık. Onlar da ha, şeymiş, istavritmiş. Barbun sanıyorduk. Olmadı. İki tane tutabildik. Onu da şimdi sevgili karım buzluğa at, iki tanesini yiyemeyiz. Salamadık da zaten, öldüler. Ee, yemek videosu çekecektik. Çekemedik. Bugün biraz her şey ters ters olmadı. O yüzden Balık sadece. Saat şu an zaten on. Ee, bir çorbacı açıktı, bir pilavcı açık. Elimize doluydu zaten. Elimiz dolu olduğu için gidemedik. Kötü oldu bugün, verimsiz oldu aslında biraz. Üzüldüm. Olsun. Ee, şu anda bir şey yapamadık. Onun üzüntüsüne. Karımın overthink zamanı. Durgunluk. Şu an saat saat on olduğu için bir şey yapamadık. Uzun bir video da olmadı. Zaten fazla bir şey de yok içinde. Bir balık çalıştığımız zaman var. Bir de dışarı çıkmıştım markete alışmış. O var. Onun dışında sahilde çok fazla taş vardı. Fazla e, kopardım. Bir şey yok. Kurşunlar çoktan dolayı. Yarın da bir arkadaş yazmıştı zaten YouTube. Eğer o şey yaparsa şeye git. E, bir denizde açılıyorlarmış onlar da. E, dedi siz de gelin vesaire de şey yapmıştı. Bakayım Instagram'da konuştuk. Eğer şey yaparsa dönüş yaparsa konuştuk ama saat on bir ile on altı on sekiz arasında oluyormuş. on bir ile altı arasında. Ee, bakalım olursa oraya gideceğiz. Yarınki etkinliğimiz o şekilde olur. Umarım bir şey yok ama videoda beğenip yorum yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Teşekkür. Karım şu an durgunluk içerisinde biliyor yani. Balkondan izliyor. Öyle seviyorum.